Hadi bir tahmin alayım.
Yok tahmin.
Beşiktaş'ın maçı var, tahmin alalım.
Hayır.
Hı?
Ha?
Ne yapacaksın 600 doları? 600 doları ne yapacaksın? Çabuk söyle. Hı? Artık dolar üzerinden mi çalışıyorsun?
Ne?
Koparırım valla. Bu gidişle her yerim kopacak. Au! Hadi. Kartallar, kanaryalar kapışması. Ne olur?
Bıcı bıcı olur.
Allah'ım sana geliyorum. Ne o? Oğlum babam buradaydı, abim buradaydı. Şimdi bana neden yani? Onlarla yapsaydın.
Olmaz.
Bıcı bıcını onlarla yap. Yoruyorsun beni ya.
Ya.
Görüyorsunuz. Görüyorsunuz. Az bir dakika, ayaklarını indir bir şey. Ay ne oluyor? Ne oldu? Niye ağlıyormuş benim danam? Hiç de yakışmıyor sana ağlamak. Oy bıcı bıcı mı yapmak istiyormuş? Ne oldu yavrum, ne oldu, ne oldu? Hı? Aslanım benim bak. Aslanın tahmini ne acaba? Aslanın tahmini ne?